Merhaba, şu anda Zan Konakları'nın önündeyiz. Burada satılık dubleks dairelerimiz mevcut. Ulaşım avantajlarından bahsedecek olursak, Kartal Marmaray'a yaklaşık bir buçuk kilometre, yirmi dakika yürüme, beş dakika araç mesafesinde. Kartal ve Soğanlık metro duraklarına da yine bir buçuk kilometre. Araçla beş dakika gibi kısa bir sürede ulaşım sağlanabiliyor. Daire özelliklerine baktığımızda yaklaşık iki yüz metrekare büyüklüğündeki dubleks dairelerimiz site içerisinde yer alıyor. Site bünyesinde açık ve kapalı otopark, çocuk oyun alanları bulunuyor. Dairelerin içerisinde giyinme odaları, üç adet banyo, deniz manzaralı geniş teras yer alıyor. Genel olarak dairelerin birçok odasından deniz manzarası görünüyor ve önü kapanmaz kalıcı deniz manzarasına sahip. Ben Büşra Gençceylan, gayrimenkul danışmanınız olarak detaylı bilgi almak ve bu özel daireleri yerinde görmek için benimle iletişime geçebilirsiniz.